Toplumda adımızı kirletmek istedin. Seni cezasız bırakacağımı mı sanmıştın? Ve sen Şekar, bütün sorunlarını çözmene biz yardım ettik. Şimdi o Bengali ile rahatça evlenebilirsin. Nikahınız olmadan doğan kızını da nüfusuna alabilirsin. Artık bütün dünyaya rahatça iki kızın olduğunu ilan edebilirsin. Swara ve Ragini. Ve bundan sonra geleneklerimizi inkar ederek yaşamaya devam edebilirsin. Artık yıllardır sakladığın aşkınla bir hayat kurarsın Şekar Gadodia. Nikahınız olmadan doğan kızın için diğer kızına gelince kokmuş balık için daima çamurlu su bulunur. Ve sen de artık o suyun içinde olduğunu biliyorsun. Ve şimdi artık kızını da yanına al.
Bana ne istersen söyleyebilirsin Bay Durga Prasad. Ama kızlarım hakkında konuşup ağzını açmaya sakın cüret et.
Liderimize el kaldırmaya nasıl cesaret edebilirsin? Sen iyi bir dersi hak ettin. Dövün onu.
Ragini! Babaannene engel ol!
Şekar, bırakın onu.
Ah!
Şekar, rahat bırakın onu.
Ah!
Şekar, yapmayın lütfen, yapmayın.
Ah!
Eğer toplumun bir üyesi kalmak istiyorsan buradan hemen git ve bir daha da sakın gelme.
Ah!
Baba! Yapmayın! Kaka! Kaka! Lütfen babama yardım et. Lütfen bir şeyler yap. Kaka lütfen yalvarıyorum sana bir şeyler yap.
Bay Durga Prasad.
Lütfen yardım edin.
Bay Durga Prasad. Onlara engel ol artık.
Bay Maheshvari, ben sana hak veriyorum. Bırakın oğlum artık, bakın ne halde. Bırakın onu lütfen, lütfen.
Lütfen bana engel olma.
Şekar! Şekar! Baba! Baba! Aa! Yeter! Yeter!
Yeter artık. Eğer bir adım daha atacak olursanız...
Biz de sesimizi yükselteceğiz.
Ragini, gel buraya kızım.
Hayır babaanne. Artık sessiz kalmayacağız.
Ragini, lütfen daha fazla olay çıkmasın. Neden böyle yapıyorsun? Bu kadar yeter, eve geri dön.
Bugün o Marvarilerin lideri olarak bir karar verdiyse biz de bir karar veriyoruz. Yeter artık. Baskıya boyun eğmeyeceğiz. Ben Ragini Gadodia. Bugün burada herkesin huzurunda söylüyorum ki Swara Bose'u kardeşim olarak kabul ediyorum. Şarmişta Kaki'yi de annem olarak kabul ediyorum.
Neden bahsediyor? Bu imkansız bir şey.
Hayır değil. Çünkü bu evliliğe kimse engel olamayacak.
Bu toplum bizi şu ana kadar dışladı. Ama artık biz Swara Ragini herkesin önünde söz veriyoruz. Anne ve babamızı birleştireceğiz.
Evet, şimdi kararımızı açıkladık. Size bir zarar gelmeden önce buradan çıkıp gitseniz iyi olacak.
Evet. Tek kelime bile söylemeden hemen uzaklaşıp gidin buradan. Yoksa polisi çağırmak zorunda kalırız.
Yeter artık. Sen ne hakla benimle böyle konuşmaya cesaret edersin?
Kızımın kararını duymadınız mı? Şimdi gidin buradan.
Bay Durga Prasad, bugünden sonra eğer kızlarıma uzaktan bakmaya bile cüret ederseniz sizin için hiç iyi olmaz. O zaman karşınızda beni bulursunuz. Anladınız mı? Ne kadar güçlü bir konumunuz olsa da yasalar var. Sizin hükmünüz burada geçerli değil.